Yol çok sıkıntı. Dur dur dur. Arkamda dur. Sen de ayrı bir yol mu açsan?
Aa geldi, kısır geldi.
Lan dur! Utku dur orada! Aa, Utku'yu düşün. Ya Utku, benim taktiğim var orada, neden duruyorsun ya? Atlıyor. Delireceğim Utku. 10 saattir taktik için kasıyorum amına koyayım ya. 10 saattir toprak taktiği için kazıyorum. Arkada dur diyorum, arkada dur diyorum, arkada dur. Bak, bir yöntemimiz var, adamı düşürmek. Onda da
Kolay mıydı biraz?
Biraz kolay oldu ya.
Sana demedim mi Utku? Sana demedim. Ayrı yol çek. Ayrı yol çek ki.
5 saniye önce söyledin. Nasıl çekeyim direkt?
Ya tamam kaç, arkaya kaç.
Bunlar hep taktik. Oltadan kurtulmak için koştu arkaya. İkisi de arkaya gitti, hemen yaklaştı.
Evet, bir de lava düştü. Elmasım evet. Daha ne kadar saçma şey olabilir ki gerçekten. Soruyorum kendime.
Mesajlar çıktı, kapattım. Telesekretere konuşamayanlardanım. Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim tüm hayatlar paramparça, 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 paramparça. Yani teşekkür ederim öncelikle dinlediğiniz için.
Bok gibiydi falan. <laughs>
Bu arada çok güzeldi ya.
Ne çok güzeldi.
Yapalım mı? Yapalım peki, evet yapacağız mantıken. Evet şöyle yapalım. Bum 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 bum. Hem bunu alıyoruz. Bir. Lütfen 3 tane olsun. Lütfen 3. Aman Allah'ım. Oh, yes. Oh nice. Okay, let's go.
Önce son anda clutch atıp son Ender Pearl'ü veren Pigman'e, yükselip orada Fortress olduğunu belli eden Blaze'e dedim. Yemin ederim kanser oldum. Dış güçler abi, dış güçler. Evet, 3 tane bir de, bir tane de değil. 3 yatak var yani bir de. <laughs> Tamam sağ iyi miymiş? Ay, sinirlenmedim. Ya niye sinirlenecek? Minecraft'ta niye sinirlenir bir insan? Mümkün
Çıkar mı? Kanka ben böyle oyunun anasını avradını sülalesini sikeyim ya. Ya bu ne oğlum?
Swim Love mı? E bütün itemleri gitti mi?
Ali elmas kazmamız yok.
Bende var.
Versene. Ver gideyim dalayım. Yok ya oyunun böyle oyunun ta anasını sikeyim ben. Gerçekten ben böyle oyunun anasını sikeyim ya. Vallahi billahi diyorum size. Madem var.
Ben daha böyle bir şeye karşılaşmadım. Yani
Ali orada dursana bir gitme. Bir yer buldum. Ananı sikeyim, dünya düz.
Nasıl ya?
böyle bir şeyi nasıl kanıtladın bu oyun?
Dünya kanıtladım.
<laughs> Harbi.
Ali kanıtladım amına koyayım.
Nasıl kanıtladın?
Oradan aşağı atla bak neredesin. Demi oğlum oyunda teleportu buldum amına koyayım.
Buradan aşağı mı atlayayım? Nereden aşağı attım ya?
Bak gel benim ismimi gördüğün yere doğru gel.
Senin ismin...
Ha oğlum nasıl köy buradaymış desenize.
Ha, orospu çocuğu. Oha ya. Abi bu çok vuruyor ya. <laughs> Ayağım kaydı amına koyayım ya. Ya. Ananı.
Amına kodum. Woo, let's go. I did it. <laughs> 20 dakika kısalttım. 20 dakika kısalttım. Becerdik. Oldu. Nedir çok?